Merhaba arkadaşlar, dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Olanlar yine bizi şaşırttı ve şaşırtmaya devam ediyor. Yalı Çapkını yeni bölümünde Abidin ve Suna'nın yakınlığı iyice gözlere batmaya başlayacak. Fuat bu duruma büyük tepki verecek. Asuman'ı şüpheye sokacak. Asuman Fuat'ın Suna'ya olan ilgisini anlamaya çalışacak. Diğer yandan Ferit Seyran'ın ona aşık olmasını fark etmeye başlayacak ve Seyran'ın bunu itiraf etmesi için elinden geleni yapacak. Yusuf'un canını iyice yakmaya başlayacak ve Yusuf ikilinin ayrılması için elinden geleni yapacak. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.